Virüs değil, tedbirsizlik öldürür. Maskeni tak.
Kirli ellerinle bir kapıya, bir zile dokunurken başkasının sağlığını düşünmedin. Şimdi temiz ol. Evinde kal Türkiye.
Sağlığımı düşünüyorum, evimde kalıyorum. Evinde kal Türkiye.
Can sıkıntısı solunum sıkıntısından iyidir.
Evrenin bundan önceki mesajını dikkate almadın. Hiç olmazsa bu mesajını al.
Bu gerçeklerle yüzleşmek günahı senin değil mi? Şimdi kolonya dök.
Zamanın ne kadar değerli olduğunu unuttun, şimdi hatırla.
Tertemiz havayı, doğayı kirletmekten korkmadın. Şimdi biraz maske tak. Evinde kal Türkiye.
Yalnızlık insanın çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı zaman hissettiği şeydir.